He.
Çeviriyor.
Elini vurmak, elini vurmak ha.
He.
Elektrikli sağlıyor Yusuf.
He.
Elektrik sahibi.
Eskiden elinden çevirirlerdi.
Ha şuydu onu da çevir.
He, şu da eskiden eski makine.
He, bu eski makine çeviriyor bundan bak.
He. Hala onu kullanan var canım.
Dün gene kullandık biz bak.
He. Bu şekilde tabana akıyor değil mi?
Akar.
Ablacığım afiyetle ye, şu renge bak.
He.
Yusuf'um bak şunun rengine bak.
Elinize sağlık.
Ha, afiyetle ye. Şey kapağını oldu.
Şu şekilde.
Sonuçta annene de kıyafeti giydirdik.
He. He.
<laughs> Ar kıyafetini.
Kendi otomatik mi duruyor?
Şu an bak bitti.
Otomatik.
Bir yanı bitti. Şimdi tekrar dönecek.
Kendi döner işte. Bak.
Bir de terse mi dönecek?
Bir de terse döner.
Evet, şimdi
Hiç elimizi vurmadan kendisi ayar.
Bir düz, bir sağ bir sola çeviriyor.
Aynen.
Saniyesi var bunun.
İki tarafa da balı çıksın diye büyük ihtimalle.
Aynen.
Mantık olur yani.